Merhabalar sevgili arkadaşlar. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sebzeli misket köfte hazırlayacağız. İlk önce havuçları ve patatesleri soyarak yıkayalım. Ardından patates ve havuçları küp küp keserek hazırlayalım. Bir kabın içerisine suyu dolduralım ve patateslerin nişastasından arındırmak için bu su dolu kabın içerisinde beklemeye alalım. Bunlar burada bekleye dursun. Bizler şimdi köftelerimizi hazırlamaya başlayalım. Yoğurma kabının içerisine kıymayı, bir adet rendelediğimiz kuru soğan, bir adet yumurta, bir su bardağı, iki yüz milimlik bardaklarla her zaman arkadaşlar kullandığım tariflerde bu değişmiyor. iki yüz milimlik su bardaklarıyla bir bardak ekmek içi kurusu. Baharatlarımız yine karabiber, kimyon, pul biber, kırmızı toz biber ve tuz. Birer çay kaşığı kullanıyorum. Faz, sizler dilediğinize göre, damak zevkinize göre bunları eksiltip artırabilirsiniz. Köfte harcımızı hiç yorulmadan sabırla otuz dakika yorulma, yoğurmaya gayret edelim. Burada köftenin her zaman her tarifte söylediğim gibi püf noktası köfteyi güzelce ne şöyle uzun otuz dakika en az yoğurmak. Şöyle güzelce ne özdeşleşsin, bütünleşsin, macun gibi olsun. Ardından hazırladığımız köftelerimizi birer misket büyüklüğünde parçalar kopararak avucumuzun içerisinde yuvarlayalım. Eğer elimize yapışacak gibi olursa yanımıza su alalım. Elimizi ara sıra o suyun içerisine bandırarak bu şekilde tüm köftelerimizi misket halinde yuvarladık. Havuçlarımızı atalım. Arkalı önlü şöyle hafif kızartalım. Pişireceğimiz tabağın tava olabilir, pişireceğimiz tencere olabilir. Yayvan bir tencere olsun. Tabanına havuçlarımızı sıralayalım. Ardından patateslerimizi kızartalım. Bunlar kızartma işlemlerini çok hafif yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü pişireceğimiz için o kadar fazla aman aman kızartmaya gerek yok. Hafif şöyle bir döndürüyoruz. Ateş görüyor. Hafif, çok hafif pembeleşiyor. Yeterli bu bizim için. Bunları da havuçların üzerine yerleştirelim. Ardından misket köftelerini de aynı şekilde birkaç tur çevirerek kızartalım.
Evet, şimdi sosunu hazırlayalım. Sıcak su kullanalım. Bir buçuk su bardağı su bardağının içe-, e, suyun içerisine bir yemek kaşığı salçayı koyalım. El çırpıcısı ile salçayı inceltiyoruz. İçerisine kekik, tuz katalım. Birer çay kaşığı karabiber de çok güzel yakışıyor. Azıcık bir şey. Yarım çay kaşığı o da. Karıştıralım el çırpıcısı ile. Sonra evet tenceremizde yemeğimizin üzerine her yerine şöyle suyumuzu, sosumuzu gezdirelim. Ocağın üzerine alalım. Önce hızlı ateşte kaynamaya başlayınca kısık ateşe alıyoruz. otuz dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Süre sonunda yemeğimiz hazır. Yanında dilerseniz isteğe göre peynirli erişte, ev makarnası veya bulgur pilavı, domatesli bulgur pilavı enfes olur. Şahane lezzetler. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Aşağıya tüm ayrıntıları bırakacağım. Bir yorum, beğeni koyarsanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.